Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. İstanbul'da Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. İçinde bulunduğumuz uçak AJet uçağı. Yanımızda Ulaştırma Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu var. Bakan Bey'le biraz daha lifestyle bir konuşma, sohbet yapmak istiyorum. Mesela Sayın Bakanım, bakan olmadan önce bakanlık hayali kurmuş muydunuz?
Bakanlık hayali kurmuştum ya.
Ne zamanlar?
Ya şimdi biz tabii yani bürokraside belli zamanlar çalıştık ve bürokratların, bazı bürokratların, bazı üst düzey bürokratların bakanlık olması bize hep heyecan vermiştir. Hani ne zaman yani sıra bize gelecek mi?
Sıra bize gelecek mi de?
Hani gelir inşallah diye ümit ettik ama hani şöyle düşündük. Sadece bir noktaya odaklanıp kalırsanız o zaman işinizi belki çok doğru da yapamazsınız ama gerçekten ne iş yapıyorsanız onu en iyi yaparsanız yani zaten sizin önünüz açılacaktır diye biz gece gündüz demeden işimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Evet. Onun zirvesine gidersiniz.
Bakanlık ümidi de tabii beklentisi de hep oldu. Çok şükür nasip de oldu. Hani kaç kişiye nasip olur? Onun için biz ne kadar şükretsek, Cumhurbaşkanımıza ne kadar teşekkür etsek azdır.
Peki bakanlık için kurulan hayal başka bir şey. Koltuğa oturunca görünen manzara bambaşka bir şey. <laughs> Neyle karşılaştınız?
Şöyle hani ben tabii uzun yıllar işte bir 5 yıl Karayolları Genel Müdürlüğü yaptım.
Evet.
Daha önce bölge müdürlükleri yaptık. Tabii Karayolları teşkilatı hani bak devasa bir teşkilat ve gerçekten emir komuta zincirinin hani bir askerden genelkurmaydan sonra en güçlü olduğu yapı diyebilirim.
Devasa bir teşkilat.
Kimseye de haksızlık etmeyeyim, yapılardan biri diyeyim isterseniz.
Evet.
Öyle diyelim, kimseye haksızlık etmeyelim. Dolayısıyla orada hani bir bölge müdürü seviyesindeyken bile bakanlarla temas oluyordu. Onların hani talimatları üzerine.
Evet.
Dolayısıyla bakanlığa aşinaydık biraz ama 5 yıllık o genel müdürlük döneminde bakanlığı daha yakın tanıma fırsatı oldum. Ama tam dediğiniz gibi hani evet bir yani görmek var, bilmek var, bir de yaşamak var. Onu yaşıyorsunuz. Heyecan verici. Sorumlulukları aynı zamanda o heyecan verdiği kadar sorumlulukları ağır olan bir bakanlık. Artık hani atacağınız her adım, alacağınız her karar bütün Türkiye kamuoyunu, hatta duruma göre dünya kamuoyunu etkileyebilecek hareketler, söylemler, yapacağınız işler. Onun için her şeyde çok daha bir kere daha dikkatli olmanız gerekir. Ha zaten kamuya mal olmuş insanların özel hayatına zaten dikkat etmeleri gerekir. Ama buraya geldiğiniz zaman hani daha da dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Ya en büyük şikayeti ailemden aldığımı söyleyebilirim. Yani çünkü özgürlükler kısıtlandı, kısıtlanıyor.
Kısıtlandı. <laughs> Göremiyorlar.
Hani hem hani görüyoruz gene çok şükür, asla şikayet edemeyiz ama biraz onlar şey hani onlar daha ne diyelim, ben zaten alışkınım da onlar daha disiplinli davranmak hani zorunda kalıyorlar.
Evet.
Onun için onlar biraz şey yapıyor ama onlar da alıştı. Kaç 6 ay falan geçtik. Onlar da alıştı. Bir sıkıntı yok çok şükür. Böyle devam ediyoruz.
Şimdi biz önceden hep Ulaştırma Bakanlığı diyerek geçerdik. Sonra buna o İskan Bakanlığı'nın tarafındaki yükler de binince Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ağırlığı çok daha fazla oldu. Dolayısıyla siz karayollarından geliyorsunuz. İşin içinde bu sefer havacılık tarafı var, denizcilik tarafı var, telekomünikasyon tarafı var, bu demiryolları taraf var.
Demiryolları tarafa.
Bir bunların işletme tarafı olduğu gibi bir de bunların regülasyon tarafları var. Mesela Kara Ulaştırması Genel Müdürlüğü gibi.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla bu yapıyı yönetmek böyle bir devasa yapı. Yani Türkiye'de bu denli büyüklükte belki Enerji Bakanlığı da kıyaslayabiliriz.
Çevre şehircilik de onlar da epey bir geniş alana hitap ediyor.
Büyük ama sizin kadar değil, yok.
Ya şöyle bir kere Cumhurbaşkanımızın yaklaşımı ve uyguladığı ben yok biz varız. Onun için hani şimdi bir bakanlık düşünün, işte bahsettiğiniz gerçekten devasa, Türkiye'nin yatırım bütçesinin en fazlasını kullanan bakanlık.
Evet.
Dolayısıyla hani burayı sadece siz şahsi yeteneklerinizle, becerilerinizle, şahsi gayretlerinizle yönetemezsiniz. Bir ekip olmanız lazım. Bizim bakanlığımızın da güzel yetişmiş olan bir ekibi var. Bazen o ekipte kan tazelemeleri de gerektiği zaman onu da yapıyoruz. Ve dolayısıyla bizim güzel bir ekibimiz var. O ekibimizle beraber biz yönetiyoruz. Hepimiz ülkemize daha nasıl hizmet ederiz gayreti içerisindeyiz.
Şu an bir uçağın içinde bulunuyoruz. Evet. Siz daha çok kara yolculuğu, kara tarafı falan oraları iyi biliyorsunuz. Havacılık sektörüyle bir uçakta ilk ne zaman tanıştınız?
Uçakla şöyle 1998 yılında Ankara'da görev yaparken Erzurum'a tayinim çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam 98 Temmuz'uydu. İlk defa uçağa o zaman bindim. Yani düşünün hani biraz ben biraz geç binmiş oldum ama ya ben uçağa bindiğim zaman mesela Erzurum'da görev yaparken bazı iş adamları ve bazı arkadaşlar uçakla geldiği zaman o biniş kartı var ya, onu koparmıyorlardı.
Evet. Evet.
O zaman bütün bırakıyorlardı.
Evet.
Onu şu yaka cebine koyuyorlardı. Ha diyorduk, bak bu uçakla geldi filan.
Evet.
Ben ilk 98'de uçağa bindim.
Neler hissettiniz ilk yolculuğunuzda?
Güzel bir tecrübeydi. Hani demek ki karayollarının dışında da, karaulaşımın dışında da <laughs> varmış dedik.
Dışta da bir ulaşım var diyorsunuz. <laughs>
Güzel bir tecrübe. Hani her türlü disiplini olan, Daha böyle katı kuralları olan, olmak zorunda olan ve riskin mümkün olduğu kadar minimuma indirilmesi gereken bir sektör. Ve yani o günkü heyecanla mesela o uçağa bindiğimde siz hani ya bir bakan, hani bundan sorumlu bir bakan, hava yollarından sorumlu, havacılıktan sorumlu, yani herhalde hiç onu düşünmemişimdir. O zaman hiç aklıma gelmemiştir. Yani o zaman daha genç bir mühendisim. Dolayısıyla o tecrübe, bakın hemen siz sordunuz, o aklımda yer etti.
Peki ilk yurt dışına ne zaman çıktınız Sayın Bakanım?
İlk yurt dışına çıkışım Erzurum'da görev yaptığım zaman 2001 olsa gerek. Çıldır Aktaş, Gürcistan'la Çıldır Aktaş gümrük kapısının bir etütü gerekiyordu. Ben de orada yapım baş mühendisiydim. Bir grup arkadaşla beraber Gürcistan'a gittik. Gürcistan'dan Ahırkelek tarafı olsa gerek. Oradan geldik, bizim Çıldır Aktaş sınır kapısında tespitler yaptık. İlk yurt dışına çıkışım odur. Yani 2001 yılı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Yine karadan çıktınız yani.
Evet, yine karadan, yine havadan ne zaman çıktık?
Havadan ne zaman çıktınız?
2006 yılında Genel Müdürümüz Mehmet Cahit Turan, sonra bakanlığımız da yaptı.
Evet.
2006 yılında ben Samsun Bölge Müdürüyüm. Cahit Bey'le seyahat ediyoruz. Dedim ki abi benim bir yeşil pasaportum var, onu aldım. Ama benim bir işime yaramıyor. Yani lazım olan birisi varsa aklınızda olsun.
Ona verelim.
Niye dedi ya, sen hiç yurt dışına yollamadınız dedim. <laughs> Onun üzerine dedi ki tamam dedi ilk programda. Ve o zaman biz Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'na bağlıyız karayolları olarak. Bakanımız da Faruk Özak. Bir heyetle beraber yanlış hatırlamıyorsam bir 7 günlük belki 10 günlük bir Çin programı olmuştu.
Evet.
İlk Çin'e gitmiştim. Yani dünyanın en uzun uçuşlarından biri olmuştu. Tabii o farklı bir heyecandı, güzel bir heyecandı.
Peki ilk yurt dışına Çin'e gittiniz. İlginç bir, yani devasa bir ülkeye. Bir de gittiğiniz dönem Çin'in teknolojik anlamda ilerleme kaydettiği bir dönem.
Evet.
Neler hissettiniz?
Mesela orada 40 bin kilometre otoyol yaptıklarından bahsetmişlerdi. Hani gerçekten çok ciddi bir rakamdı. Ama o büyüklükteki bir hani hem ülke olarak hem nüfus olarak hem ekonomik güç olarak ya 40 bin kilometre otoyol yaptı. Bizim de 15 bin kilometre hedefimiz var. Yani o zaman biraz tartmıştım. Ya bir Çin'e göre Türkiye nerede? Evet ya biz de iyi yoldayız. Biz de hani bunları başaracağız inşallah şeklinde böyle kendi kendime muhasebe yapmıştım. Ve o günkü şartlarda çok büyük bir Yatırım bütçesi olduğundan bize oranın Ulaştırma Bakanı bahsetmişti. Çok ciddi bir yatırım. O rakamlar tabii o günkü şartlara göre çok çok büyüktü. Onu ya bizim de inşallah böyle imkanlarımız olur diye iç geçirmiştim. Sonra yaptıkları köprüler vardı, teknolojik köprüler vardı, tüneller vardı. Onları inceleme şansımız oldu. Yani gerçekten çok ciddi bir aşama kat etmişlerdi. Ama geldiğimiz şartlarda yani ülkemizde de benzerlerini, hatta daha iyilerini yaptık. Biliyorsunuz 1915 Çanakkale Köprüsü dünyanın en büyüğü.
Evet.
Hani bir mühendislik şaheseri diyebilirim.
Çanakkale, Osman Gazi, İstanbul 3. Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Marmaray, baktınız mı? Güzel şeyler yaptık. Bunlar bizi heyecanlandırıyor. Hani bir görevinizi yapıyorsunuz eyvallah ama aynı zamanda da heyecan duyuyorsunuz.
O zaman o Çin seyahatinin sizin yaşamınızda veyahut da işte bu kariyer yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktası olduğunu söylemek mümkün gibi.
Yani etkiledi.
Evet.
Etkiledi gerçekten de.
Peki siz şimdi yurt dışını görmemiş bürokratları yola çıkarıyor musunuz? <laughs>
Yo, şöyle bürokrat arkadaşlarımız bir kere özellikle havacılıkta olsun, denizcilikte olsun, telekomünikasyonda olsun, demiryollarında hepsinde bir kere zaten bir dünya yurt dışı işbirliğimiz var.
Evet.
İşbirliğimiz var. Hani hem oralardan bilgi alışverişi yapıyoruz, hem anlaşmalar yapıyoruz. Hem de bizim firmaların iş yaptığı birçok ülke var. Ben özellikle teknik arkadaşların yurt dışına mümkün olduğu kadar gitmelerinden yanayım. Niye? Çünkü görüyor. Mesela ben gittim her yurt dışında bazen böyle iş adamları, mesela ticaret sanayi odaları beni önceki görevlerimde davet ediyorlardı. Gidiyorduk serbest programda ben mutlaka gidip orada bir şantiye organizasyonu yapıp oraları geziyordum. Hani niye? Ya çünkü iş odaklıyız. Dolayısıyla mutlaka oradan yeni şeyler alıyorsunuz.
Turistik gezi yok diyorsunuz.
Yani turistik bile olsa mutlaka siz takılıyorsunuz.
Evet.
Takılıyor oradaki tabii.
Çünkü o ilginizi çekiyor. Aklınızda o var.
Tabii sinyalizasyonuna takılıyorsunuz, oradaki bordür taşına takılıyorsunuz, levhasına takılıyorsunuz, yani trafik hareketine takılıyorsunuz. Ya bizim artık o yaşam tarzımız. Dolayısıyla yurt dışına arkadaşlarımızı mümkün olduğu kadar göndermeye çalışıyoruz.
Şimdi Türk Hava Yolları ile bir yere seyahat ederken neler hissediyorsunuz? Bu işin nasıl yönetildiği tarafına mı çok kafa yoruyorsunuz yoksa konforlu bir yolculuk yapayım diye mi düşünüyorsunuz?
Siz şimdi en rahat nerede rahat edersiniz uyumak için?
Kendi yerinizde.
Evinizde. Şimdi hani biz görevimiz gereği gerçekten hani çok Güzel, çok farklı mekanlarda istirahat etme imkanı buluyoruz. Ama evimizin yerini hiçbiri tutmuyor. Bu herkes için böyledir. Türk Hava Yolları da bizim evimiz gibidir. Yani çok net olarak böyle hissediyorum. Yani ben evime geldim artık. Yani evimin bir parçasındayım. O hisle ben Türk Hava Yolları'na hani bindiğim zaman onu hissediyorum gerçekten. Bu da güzel bir duygu. Zaten bizim bayrak taşıyıcımız. Yani şu ana kadar gelinceye kadar, bu ana gelinceye kadar hizmet eden çok insanlar var. Ama Cumhurbaşkanımızın gösterdiği bir hedef var, irade var ve geldiğimiz nokta var. Gurur duyuyoruz.
Siz yabancı yollarla da uçuyorsunuz. Kıyaslama şansı oluyor mu?
Ya şimdi hani kıyaslama şansı, ya kıyaslama şansını biraz eşitler arasında yapmak lazım.
Evet, diyorsunuz ki arayı açmışız biz.
<laughs> Yani onun için biz gerçekten çok iyi bir seviyeye geldik. İnşallah biz de havacılık noktasında Türk Hava Yolları'na destek veriyoruz. Destek vermeye çalışıyoruz. Tabii bayrak taşıyıcımız ama hemen hemen buradan hani diğer hava yollarımızla da ilgili de kesinlikle yani Pegasus'tur, Sun Express'tir, yani diğerleridir.
<laughs> Alınırlar yoksa Sayın Bakan.
Bizim işte Türk Hava Yolları'nın Anadolu Jet şimdi AJet oluyor. Hani onları da gerçekten ihmal etmiyoruz.
Evet.
Onları da destekliyoruz ki onların da hem yurt içi hem yurt dışı çok ciddi bir uçuşları var. Artık hani şu andaki uçak sayımız 658 olsa gerek ve bu uçak sayısı yetmiyor. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Yetmiyor. Hani özellikle iç hatlarda hani ben mesela işte Trabzonluyum. Trabzon'dan uçağa bindiğim zaman uçaktaki birçok insanı tanıyordum. Niye? Çünkü orada ya iş adamları ya bürokratlar uçabiliyordu. Vatandaş da şimdi bindiğimde çok kimseyi tanımıyorum. Yani herkes uçuyor. Yani onun için geldiğimiz seviye o, biz de onunla gurur duyuyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım bu keyifli sohbet için. Size de iyi uçuşlar diliyorum.
Eyvallah, ben de teşekkür ediyorum. Benim için de farklıydı, rutinin dışındaydı, zevk vericiydi. Ben de teşekkür ediyorum.